Merhabalar, bugün Yiğit Alp'le birlikte duyguları çalışacağız. Biliyorsunuz ki duygular hem çocuklar için hem de bizim için oldukça önemli. Neden önemli? Çünkü çocukların iletişim kanalı duygulardır. Bizler duygular aracılığıyla onlarda davranış değişikliği oluşturabiliriz. Neden? Çünkü çocuklardaki düşünce aktivasyonuyla duygu aktivasyonu kesinlikle aynı değil. Onlardaki duygu aktivasyonu çocuklukta daha çok. O yüzden bizler duygular yoluyla hareket edeceğiz onlarda. Daha önceki kitap seçimi videosunda da bahsetmiştim. Ve dün bir önceki videomda da bahsetmiştim bu duygularla ilgili. Çocuklar 3 yaşından sonra ben merkezcilikli yapıdan ayrılıyorlar yavaş yavaş. Yani hani mesela telefonda konuşurken aldıkları bir oyuncağı, "Aa bak ben bunu aldım" diyorlardı da karşı tarafında onu gördüğünü görüyor, aynı o şekilde gördüğünü zannediyorlardı ya. İşte bundan kopup yani o karşı tarafın onu o an göremediklerini, yani sadece dünyanın kendi etraflarında dönmediklerini yavaş yavaş anlamaya başlıyorlar. Yani kendisinin dışında da birilerinin olduğunu, onun da duygularının olduğunu, farklı bir birey olduğunu yavaş yavaş anlamaya başlıyorlar. Kesinlikle tam anlamıyla değil. Yani sadece tohumlar atılıyor. Yani empati becerisi yavaş yavaş bu dönemden itibaren gelişmeye başlıyor ama tam anlamıyla 12-13 yaşında diyebiliriz. Bizler ne yapacağız peki? Yaptığımız etkinliklerle olsun, oynadığımız oyunlarla olsun, konuşmalarımızla olsun çocuklarımızın gelişim yönlerini bu hangisi ise o gelişim dönemlerinde ne tür özellikler gelişiyorsa onları desteklemeye çalışacağız. Ben de bu etkinliği Instagram'da Montessori Aktivite diye bir sayfada görmüştüm. Bir tane kafa figürü çiziyorsunuz, yapıştırıyorsunuz bu şekilde. Bir tarafa da işte ağızları ve ağızlar evet çiziliyor. Bir tarafa da ne yapıyoruz? İşte gözleri çiziyoruz. Çocuğumuzdan bunları birleştirmesini isteyebiliriz. O hatta yaşı büyük olanlar için, biraz daha büyük olanlar için kendilerinin hikaye oluşturmasını isteyebiliriz. Yani ya da bunu bir köşeye koyup eğer evimiz müsaitse işte duygu köşesi, bugün ne hissettin diye üzerine bir başlık atıp işte çocuğumuzun oraya her gün ne hissettiğini gece yatmadan önce yapıştırıp ya da artık yerleştirip diyelim, nasıl yaptıysanız belki cırt cırtlarla kumaş üzerinde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Daha kullanışlı olsun diye ne hissettiğini oraya oluşturmasını isteyebilirsiniz. Böylece çocuğunuz size belki o gün içerisinde anlatamamış olabilir. Diyelim ki üzgün bir yüz ifade yazdı ama belki siz gün içerisinde bunu hiç fark etmediniz. Bu oyun aracılığıyla, etkinlik aracılığıyla, yani yaptığınız o köşe aracılığıyla onu ne yapmış olabilirsiniz? Öğrenirsiniz ve sabah kalktığında hani oradaki yüz ifadeni gördüm, dün neye üzülmüştüm, benimle paylaşmak ister misin şeklinde aranızda güzel bir diyalog olur ve birbirinizi anladığınızı hissettirmiş olursunuz. Ben de bugün Yiğit Alp'le bu oyunu oynarken, daha doğrusu bu etkinliği yaparken küçük küçük paragraflar yazdım ve ondan ne hissettiğini burada oluşturmasını isteyeceğim. Sizler de bunu kendiniz daha farklı şekillerde yapabilirsiniz. O zaman beraber etkinliğimize geçebiliriz. Etkinliğimize başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bugün duyguları çalışıyoruz.
Evet.
Orada gözlerimiz var.
Evet, bu da
Evet, orada ağızlarımız var. Orada bir tane kafa var.
kafa.
Evet, biz oraya duygularımızı yerleştireceğiz, değil mi?
Evet.
İnsanlar bazen üzgün olabilir. Bazen,
Kızgın.
bazen,
Mutlu.
evet. Yani tüm duyguları yaşayabiliriz.
Evet.
Ben de şimdi sana küçük küçük hikayeler okuyacağım. Ve sen de orada ne hissettiğini oraya oluşturacaksın, tamam mı? Yiğit Alp'in doğum günü varmış. Bütün hazırlıklar yapılmış. Misafirlerin gelmesiyle birlikte doğum günü eğlencesi başlamış. Pastalar kesilmiş ve sıra en eğlenceli ana gelmiş. Hediyeleri açma. Yiğit Alp arkadaşının getirdiği hediyeden başlamak istemiş. Paketi açtığında ne görsün? Yiğit Alp'in en çok sevdiği araba Bumblebee. Burada ne hissettin Yiğit Alp? Mutlu mu?
Mutlu.
Evet, mutlu oldun değil mi? Hadi bana orada mutlu yüz ifadesi oluştur. Kocaman ağzına gülen bir ağız seçti Yiğit Alp. Evet. Bir de göz seçecek. Gözlerimiz de gülsün, tamam mı? Gülen gözler olsun.
Bir düşüneyim.
Düşün bak bakalım orada hangisi böyle daha çok mutlu?
Mutlu galiba. Bak.
O mu?
Evet, bak çok çok gülmüş.
Hadi koy bakalım onu.
Bak gördün mü?
Evet. Şimdi ikinci hikayeye geçiyorum.
Yiğit Alp'in kuzeni Emir, Yiğit Alp kuzeni Emir'le birlikte zaman geçirmeyi çok seviyordu. Evleri birbirine uzak olduğu için istedikleri zaman görüşemiyorlardı. Bir hafta sonu Yiğit Alp ve Emir buluştular. Yiğit Alp de Emir de buna çok sevindi. Ne oldu burada? Mutlu oldular değil mi?
Hı hı.
Oyuncaklarla oynadılar.
Hı hı.
Birlikte eğlenceli vakit geçirdiler.
Evet.
Ve artık ayrılma zamanı gelmişti.
Evet. Yiğit Alp de çok üzülmüştü.
Evet, sen ayrılırken çok üzülüyorsun değil mi?
Evet, sonra da ağlamaya başlıyorum.
Evet, çok üzüldüğün için ağlıyorsun Emir'den ayrılmak istemediğin için. Peki oraya bir üzgün yüz ifadesi oluşturur musun? Üzgün. Önce ne yapalım?
Üzgün.
Tamam, o üzgün gözü yerine koyalım. Evet, o gözümüzü yerine koyalım. Ağzımızı da yerine koyalım. Hı? Süpersin. Şimdi gözümüzü oraya koyalım. Ağız al bir tane de. Üzgün bir ağız, üzülmüş. Evet, süper.
Üzülmüş. Üzülmüş.
Oraya koy. Evet. Üzülmüş bir Yiğit Alp oldu. <laughs> Şu an yaptığın için ama mutlusun. Değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi ağzı ve gözü yerine koyalım.
Evet.
Hı. Şimdi ben sana 3. hikayeyi okuyorum. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Yiğit Alp arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok seviyordu.
Hı hı.
Onlarla oyuncaklarını paylaşıyordu. Ancak arkadaşlarından bir isteği vardı. Oyuncaklarına zarar vermeyeceklerdi. Arkadaşı Ali ise bu kurala hiç dikkat etmiyordu. Oyuncaklarla biraz sert oynuyor, onları etrafa atıyordu. Bir anda kamyonunu hızlı sürerken çok hızlı sürdüğü için kenara çarptı ve tekeri kırıldı. Bunu gören Yiğit Alp ne hissetmiş olabilir? Ne olabilir? Ne?
Kızgın.
Kızgın değil mi? Hadi bakalım bana orada bir kızgın yüz ifadesi oluştur. Kızmış bir Yiğit Alp oluştur.
Kızmıştı.
Hı, onu koymak istiyorsun.
Evet.
İstersen biraz daha böyle kaşlarını çatmış bir yüz ifadesi olabilirsin. O biraz daha üzgün gibi sanki.
Yok yok mu?
Yok yok. Tamam, o olsun. Kızgın olsun. Kızgın bir tane de ağız koy o zaman oraya hadi. Böyle kızmış.
Hmm.
Evet.
Evet. Peki senden bir şey isteyebilir miyim? Bir de şuradaki kaşlar var ya, böyle kaşlarını böyle çatmış bir tane var orada. Bir de onu deneyebilir misin?
Şöyle mi?
Evet, öyle yapmış bir tane var ya orada.
Ağlamış mı?
O değil bak, onun üstünde var.
Bu mu?
Evet, bir bak kaşlarını çatmış. Bir de onu koy. Daha mı kızgın olacak acaba? Bir dener misin?
<laughs>
Sanki daha kızgın oldu değil mi?
Şaka yapıyor.
<laughs> Seninki de kızgındı ama biraz az kızmış gibiydi. Bu daha çok kızmış gibi oldu sanki Yiğit Alp.
Hı.
Şimdi gözü ve ağzı yerine koyalım. Diğer hikayeye geçiyorum.
Evet.
Hadi koy bakalım onları. Evet, süpersin. Başlıyorum. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Yiğit Alp arabaları çok seviyordu. Onları tamir etmeyi, farklı farklı modelleri incelemek çok hoşuna gidiyordu. Bir gün yolun kenarında daha önce hiç görmediği eski bir model araba gördü. Arabaya modifiye yapılmıştı. Bunu gören Yiğit Alp çok ne yapmış olabilir, ne hissetmiş olabilir?
Saçımız.
Evet, çok şaşırmış olabilir. Hadi bana bir şaşırmış yüz ifadesi yap. Evet. Ağzını kocaman açmış.
Hı?
Olabilir.
Bak gör.
Süpersin. Ha, diyor değil mi? <laughs> Evet, öyle diyor. Tamam. Şimdi yerine koyalım hadi onları. Süper. Şimdi dinle. Son hikayedeyim. Yiğit Alp odasında oyuncaklarıyla oynamaya dalmıştı. Annesi ve babası da salonda oturuyorlardı. Bir anda elektrikler kesildi. Yiğit Alp ne hissetti?
Korkma.
Evet, hadi bana korkmuş bir tane yüz ifadesi yap. Korkmuş gözler olsun. Evet. Ağız da koy. Korkmuş bir ağız.
Çocuk üzülmüş, annesi de gitmiş, tek başına kalmış.
Annesi gitmiş, tek başına mı kalmış?
Hayır, elektrikler kesilmişti.
Heh.
Annesi babasını görememiş. Sonra bir anda cadıya dönüşmüşler.
Hı. Evet. Cadıya mı dönüşmüşler?
Evet.
Ama biz şöyle bitirelim mi hikayemizi? Yiğit Alp elektrikler kesilince annesi ve babası hemen Yiğit Alp'in yanına gelmiş. Ya da Yiğit Alp hemen annesi babasının yanına gitmiş. Beraber mum yakmışlar ve evleri aydınlanmış. Böyle bitsin mi hikayemiz? Tamam, o zaman hadi ağzını da koy onun.
Hadi bakalım, korkmuş bir ağız koy. Evet. Evet.
Annesini görmüş bir kitap.
Ve mutlu olmuş. <laughs>
Mutlu olmuş.
Gözler ama üzgün oldu.
Evet ama.
Gözleri de değişti. Annesiyle babasını gören Yiğit Alp mutlu olmuş.
Evet.
Hadi en son mutlu bir yüz ifadesi çiz, oluştur, bitirelim. Mutlu bir yüz ifadesi oluştur. Mutlu. Gözleri kocaman, mutlu bir yüz ifadesi. O değil. O üzgündü sanki. Bak orada başka gözler var. Heh, olabilir o. Evet, çok güzel. Mutlu. Mutlu. O şaşırmış. Mutlu olan hangisi? Evet. Çok güzel.
Merhaba kardeşim demiş.
<laughs> Merhaba kardeşim demiş. Siz Emir'le böyle konuşuyorsunuz değil mi?
Evet, sonra da gülüyor Emir de.
<laughs> Evet.
Ben de gülüyorum.
Evet. Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Görüşürüz.